Merhaba arkadaşlar, Zehra Oyunda kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü video fikrimiz sizce ne? Arkadaşlar bu aralar yirmi hani yirmi abone özel videolar falan çekecektim. Arkadaşlar videoyu şey yani bir sürü emek harcamama rağmen güzel olmadı. Ve ben de e, düşündüm, taşındım. elli abone olunca elli aboneye özel bir video çekeceğim. Yani yirmi aboneye özel videomuzu unutalım. elli aboneye özel bir video hazırlayacağım. Neyse. E, neyse arkadaşlar, video fikrimiz şu. Arkadaşlar benim elbiselerim yani nasıl diyeyim fazla yok. Yani var da e, şimdi size göstereyim, böyle daha güzel elbiseler falan almak istiyorum. Yani gerçi elbise, elbiselerimin hepsi güzel de. Yani ben böyle yeni kıyafetler falan almak istiyorum. Yani videomuzun fikri arkadaşlar e, sizlerle beraber alışverişe falan çıkmak. Böyle elbise alırken videoya falan çekmek, saçımı yaparken videoya falan çekmek. Yani bugün yani bir sürü paramızı harcayacağız. Şu an mesela kırk bin yedi yüz altmış dokuz liramız var. Onu otuz beş bine düşürebiliriz. O derece, çünkü her şey çok çok pahalı. O yüzden biz de yani her şeyi, yani bütün parayı harcayabiliriz de. Ama bütün parayı harcamayız da yani baya baya harcarız. Neyse. İlk yapacağımız şey e, ne yapalım? İlk önce evimize girelim. Hatta ev eşyası da alabiliriz. Yani bu videoda para harcayacağız. Sadece para harcayacağız. Yani bilet falan da harcayabiliriz de bilmiyorum. Ay ne kadar güzel manzara. Neyse. Hemen böyle gidelim gidelim. Umarım sesim geliyordu. Sesim gelmese de dublaj yaparım. Şimdi burada üstümüzü yeniliyoruz. Ha bu arada arkadaşlar e, böyle güzel bir şey aldım. Böyle güzel bir e, koltuk aldım. Burada da bana hediye olarak gelmişti. Bu da yani hoparlör olarak falan kullandım. Neyse. Hemen ilk önce alacak olan şeylerimize bakalım. Aa, bu arada bir şey mi gelmiş bilmiyorum. Bir bakalım. Fenomen sayılır mıyım bilmem. Aa, yirmi beş takipçiye sahip ol. Sizler sayesinde tabii ki de. Bu arada iki tane ayıcım var ama hiç sevmedim. Yani bir tanesi tek yeterliydi bana. Neyse elbisemizi değiştirelim. Ee, saça sonradan karar vereceğim. Bu arada kaç tane saçım varmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz tane saçım varmış. İyi bence. Şöyle kıyafetlerimize bakalım. Güzel güzel kıyafetlerimiz var ama ben e, yeni kıyafetler almak istiyorum. Arkadaşlar bunları biliyor musunuz? yüz liraya satılıyorlardı. Şu an bin liraya. Gerçekten dolar arttıkça bunlar da artıyor galiba. Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. Bunu en son en son yüz elli liraya satılıyordu. Şu an iki bin liraya satılıyor. Keşke o zaman alsaydım, benim ah salak kafam. O kadar pişmanım ki yani şimdi alsaydım böyle güzel güzel formalarım olacaktı. İşte akılsızlık buna denir. Keşke o zaman alsaydım. Yemin ederim içimde kaldı o derece. Şu an iki bin liramızı harcayacağız. Yani bir kazak için düşünün. Yani bir kazak için iki bin liraya harcayacağıma e, başka bir şey yapayım daha iyi. Böyle bir kazak benim hoşuma gitti. Güzel bir kazak. Bakalım başka ne alalım? Düşün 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 düşün. Aşağılara inelim. Etek alalım. Aa mesela şu etekle. Aa çok uyumlu oldu. Böyle de oldu. Böyle de oldu. Böyle daha güzel.
Başka şapka olarak bir şey almayalım yani. Aa mesela bu taç güzelmiş. Uydu bir de. Başka ne var? İlk önce ona bakalım bence. Evet bakalım. Taç olarak bir şey varsa taç almayı düşünüyorum diyecektim. Taç falan kalmamış galiba. Şapka var. Şapka da alabiliriz. O iki bin liraya lan şapka. Oh, çok güzel oldu. Alalım. Kaç lira oldu toplam? Oha altı bin lira. Oha. Toplam altı bin lira tuttu. Neyse biz ilk önce ayakkabılara da bakalım. Aslında pembiş pembiş ayakkabılarım var ama yeni ayakkabılar da alsam güzel olur. Arkadaşlar aslında bunları alacağımızı şimdilik iptal edelim. Şey alabiliriz aslında arkadaşlar. Şöyle bir evden çıkalım. Şöyle bir evden çıkalım. Hemen direkt merdivenlere bile gitmeden e, evin şeyinden atlıyoruz. Hemen şöyle gidelim. Ee, eğer o da çok pahalı olmazsa alırız. Çok pahalı olursa kıyafet alırız. Şöyle gidelim. Genellikle pahalı olmuşlardır. Bilmiyorum. Şöyle bir bakalım. Mesela buradaki ucuz güzel bir şeyleri bulabiliriz mesela. Mesela bunu alabilirim. Ama iğrençler. Yani bana göre de. Mesela bunu alabilirim. Bunu falan alabilirim. Şunu alabilirim. Kulaklık olarak, yani kulaklık olarak bunlar varmış. Yani. Fazla güzel şey yok ya. Mesela şu ne ya Allah aşkına, şu ne şu ne. Bir tek bu güzel. Aa, aa ayakkabı inmiş. kırk beş elmasıymış. Çok iyi. Ayakkabıların fiyatı da iyi bence. Gözlük. O beş bin lirayaymış. Çok iyi lan. Oha yirmi dört bin lira tuttu. Çok iyi. Ne saçmalıyorsun sen? beş bin çok iyi. Çok iyi. Bunlar en son on beş bin liraydı. beş bineymiş, alsam mı? Aslında fazla güzel değilmiş ya, iptal. Başka bir gün alırız herhalde. O zaman çıkalım. Arkadaşlar pahalı oldukları için ben de e, şey yapacağım. E, yani bir şey alacağım. Yani elbise alacağım. Biraz pahalılar yani. Para biriktirince artık şey yaparız. Evimize gidelim. Bu arada çıplak ayaklıyız. <laughs> Farkında bile değilim. Yani şu an farkında oldum. Evet şimdi üst kata çıkalım. Üst kata çıkalım ve elbise, yeni elbiselerimizi alalım. Ben size demiştim ya otuz beş bin liraya falan indiririz. Bence arkadaşlar bunu e, yirmi sekiz bin liraya düşürürüz. O derece baya baya pahalı. Yani iki bin liranın aşağısında olsa alırız ama işte iki bin liranın aşağısında bunlar var. Bunlar da iğrenç yani. O derece iğrenç. Aa bu on elması. Ama harcamaya değmez. Son kararım bunları alıyorum. Başka alacak bir şey yok zaten. Yani daha ev eşyası falan alacağız derken bir sürü para gidecek ama olsun. Zaten bu video para harcamalı. Şapka almayacağım. Yani almayacağım.
Kulaklık da satılıyor. Yeni bir kulaklık da almıştım zaten. Aa, beş elmasıymış. Oha, alırım. Yemin ederim hatta şimdi alırım. <gasps> Oha, bu da on elmasaymış. Arkadaşlar hemen şimdi kulaklık alacağım. Şimdi hemen hemen kulaklık alacağım. Neyse arkadaşlar ben kombinimi uygulayıp öyle geliyorum. Arkadaşlar kombinimi uyguladım ve şöyle bir kombin oluşturdum. Arkadaşlar ayakkabı fazla beğenmedim yani. Böyle güzel bir tarz falan yoktu. O yüzden sadece iki şey tek alacağız. Hemen satın ala basıyoruz. dört bin liramız gitti. Aa, otuz, otuz altı bin liramız kaldı. İyi yani. İyi, güzel. Almadığın ödüller mi varmış? Bir avatar eşyası al ama biz iki avatar eşyası aldık. Ve zarardayız, yüz elli lira tek aldık. Ee, başka her kulaklık falan alacaktık. Ee, fiyatları artmadan hemen hemen alalım. Zaten yüz otuz sekiz elmasım var. Yeter yani, almama yeter. Aa, bu yirmi, yirmi elmasa. Ee, ilk önce hangisini alıyorduk? Şunu alalım. Aynen, ilk önce şunu alalım. beş elmasa çok ucuz. <laughs> Başka ne alalım? Bir de arkadaşlar ben niye böyle kötü bir gülüş attım? <laughs> Bu ne biçim gülüş? Iy, bok gibi bir gülüş attım. Neyse boşver. on elmasa şunu alalım. Acaba emin miyiz almamıza? Bilmiyorum. Şunu da alabiliriz. Yok ki güzel değil. Bunu alalım. Aa, elmasımızı harcadık. Ay, çok kötü. <laughs> Çok kötü. Bir sürü şey harcadık. <laughs> Neyse baş ağlama ya. Tekrar kazanırsın. Değil mi? Tekrar kazanır mıyım? Kazanırsın tabii ki de. Aa. Başka ne alayım? Kulaklık olarak. Bütün kulaklıkları satın alsam. O kadar da abartmayalım değil mi? yirmi almasa cık, istemez. Bu erkeklerinki ya, almayacağım. Şu ikisinden birisini almaya karar veremiyorum. Ama da şu, şu da çok hoş. Ee, şunu mu alsam acaba? Neyse ikisini de alayım. Yani ikisini de alayım. Ya da yeter ya. Artık arkadaşlar başka bir şey almayacağım herhalde. Bilmiyorum. Şapkayı çıkartacağım ben. Şapkayı çıkart. Kulaklık takacağım. Şu kulaklığımı takayım. Şu da oluyor aslında. Ya da şu. Bu olsun. Arkadaşlar kombinimiz mük değil mi? Arkadaşlar şuna bakın. Üf, çok güzel olmuşum. Aa, bu kim? As birisi var evimizde. Mavi diye birisi. Bilmiyorum ama arkadaşlar mük olmadık mı? Hatta şurada bir fotoğrafımı çekeyim hatta. Mük mük. Üf, çok güzel olduk arkadaşlar ya. Ay bu ne? Dur. Koltuğumda uzanayım da öyle çekeyim. Şöyle yeni kıyafetlerimle yeni bir foto. Mük ya, çok beğendim.
Şöyle çıkalım. Çok güzel olduk arkadaşlar. Ama para vermemize değdi, tabii ki de değdi. Aa, otuz yedi bin lira oldu hatta. <laughs> Neyse tekrar kâra çıkarız artık. Ne yapalım? Neyse ya, o kadar da üzülmedim. Arkadaşlar fazla bir şey harcamadık. Kulaklık falan aldık. Elbise falan aldık. Fazla bir şey harcamadık arkadaşlar. Çünkü e, yarın yazılımız var. Yazılılarımıza çalışmam lazım. He, pardon, deneme var. Yarın e, dershanemizde deneme olduğu için ona çalışmam gerekiyor. O yüzden kusuruma bakmayın. Bu kadar video çek, yani bu kadar dakikalık bir video çektim. Ee, arkadaşlar videom bu kadardı. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.